Dayni doğuyor. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde koca bir ormanda yaşayan büyük bir dinozor anne varmış. Yumurtalarının yanından bir an olsun ayrılmıyormuş. Sonunda beklenen gün gelip çatmış. Anne dinozorun büyük bir sevgiyle sakladığı ve koruduğu yavrularına kavuşmasına çok ama çok az zaman kalmış. Yumurtalar neredeyse çatlamak üzereymiş. Anne dinozor ilk yumurtanın çatladığını görmüş. Hemen ardından diğer yumurta da çatlamış. Çıkan yavrular annelerine doğru paytak paytak ilerliyor. Bir an önce kuyruğunun arasına girmeye çalışıyorlarmış. Fakat anne dinozorun aklında hala çatlamamış küçük yumurtası varmış. Yavrusunun neden çıkmadığını merak ederek onun için endişeleniyormuş. Zaman ilerliyor ancak yumurtada hiçbir değişiklik olmuyormuş. Anne dinozor kabuğu yavaş ve dikkatli bir şekilde çatlatmaya karar vermiş. Bir de ne görsün? Yumurtanın içinde bembeyaz bir dinozor. Gözleri sımsıkı kapalı bir şekilde korkuyla titriyormuş. Yavrusunun beyazlığı anne dinozorun gözlerini kamaştırmış. Yavru dinozor ellerine, ayaklarına ve minik kuyruğuna bakmış. Herkesten farklı olduğunu hemen anlamış. Evet, her yeri bembeyazmış. Neden herkes gibi değilim? Kardeşlerime neden benzemiyorum? Diye kafasında onlarca soruyla dönüp durmaya başlamış. Anne dinozor ise yavrusunun bir albino dinozor olduğunu hemen anlamış. Benim minik güzel yavrum, sen bir albino dinozorsun demiş. Albino nedir? Diye sormuş minik beyaz dinozor. Anne dinozor ona albinoluğun bir mucize olduğunu söylemiş. Herkes Aydede gibi böyle parlak görünemez yavrum. Herkes kar tanesi gibi de olamaz. Bu kötü bir şey mi anne? Demiş beyaz dinozor. Hayır, hayır, kötü bir şey değil. Sen özel bir çocuksun. Sadece vücudundaki diğer renkler beyazlığının gerisinde kaldı. Hepsi bu. Tıpkı büyük büyük dedene benziyorsun. Güzel, duru ve parlak. Gülümseyen anne dinozor devam etmiş. Sen dedenin adını taşımalısın. Adın Dayni olmalı. Günler geçtikçe Dayni büyümüş. Çevresindeki herkesin ilgi ve sempatisini kazanmış.
Dayni günün büyük bir kısmını kardeşleriyle saklambaç oynayarak geçiriyormuş. Günlerden bir gün yine saklambaç oynarlarken her biri farklı yerlere saklanmış. Ebe olan Dayni ilerideki çalılıklarda bir kıpırtı fark etmiş. Hızlıca çalılıkları aralamış ki bir de ne görsün? Daha önce hiç görmediği garip bir hayvan sırtına takılan bir mantarla hız zıplayıp duruyormuş. "Hey, sen de kimsin? Adın nedir?" diye sormuş. "Benim adım Kirpicik, ya seninki?" demiş Kirpicik. "Benim adım Dayni. Şu sırtımdaki mantarları çıkarır mısın? Dikenlerime takıldı da," diye yardım istemiş Kirpicik. Dayni hemen mantarı Kirpicik'in sırtından çıkarmış ve büyük bir zevkle ağzına atıvermiş. Kirpicik Dayni'ye hayranlıkla baka kalmış. "Ne kadar da farklı ve ne kadar beyazsın," demiş. Dayni gülümsemiş. "Beni gören herkesin bu şaşkın bakışlarına alıştım artık," demiş. Dayni kendisinin neden böyle olduğunu, dedesini ve kahramanlıklarını uzun uzun anlatmış. İki kafadar öyle iyi anlaşmışlar ki evlerinden çok uzaklarda yürüdüklerini fark etmemişler bile. Sonunda yorgun düşerek bir ağacın altında uyuyakalmışlar. Dayni rüyasında kocaman bir yolun ortasında bulmuş kendini. Üstelik küçücük görünüyormuş. Yüksek yüksek binalar ve üzerine doğru hızla gelmekte olan bir araba görmüş. O ana kadar kendini hiç bu kadar çaresiz hissetmemişti. Daire sıçrayarak uyanıvermiş. Derin derin bir nefes almış. Oh, sadece bir rüyaymış. Gördüğü şeylerin ne kadar da korkunç olduğunu düşünmüş. Kalabalığı, gürültüyü, yüksek yüksek binaları, üzerine hızla gelen arabayı. Bir kez daha ne kadar güzel bir ormanda yaşadıklarını anlamış. Günün sonunda Dayni evine yorgun argın dönmüş. Yanında arkadaşı Kirpicik de varmış. İki kafadar hemen sıcacık, mis kokulu banyoya girmişler. Dayni bir şarkı söylemeye başlamış. Kabuğumu kırdım sonunda, kardeşlerim yanımda. Ne var biraz farklıysam, haydi benimle dansa. Ellerimiz havaya, kuyrukları salla. Haydi kirpi kardeş, zıpla, zıpla. Şimdi koca ayaklarım, öne doğru iki adım. Haydi kirpi kardeş, zıpla, zıpla.